Öyle yapar mıydı? Gider miydi yukarı?
Yok daha yeni geldiler, bugün geldiler burada ya. Burada yayla var. Kapıya bak.
Aha la.
Ha geliyorlar be. Üstümüzüm iş ya.
Erken dönüvermesek görmüşmüşüz.
Tabii. Gitmezler çünkü ya.
Boşuna aşağı yukarı aradık.
Vallahi billahi ya.
Neyse hayırlısı olsun bakalım. İyi.
Buna da var bir hayır.
Evet evet. Buradaymış iyi. Başka yere gitmesinler de.
Dur dur, arkada bir tane hasta inek var, ona bakacağım.
He.
Nerede bu?
İnekleri bulduk bakalım. Maşallah büyük büyük inekler. Güzel.
Öteki nerede bu? Nerede bu? Ha daha geliyor.
4 müydü?
O rahatsız o.
He, geriden geliyor belli.
Aha.
Köyde hayvancılık böyle işte. Bazen kayboluyor, bazen arıyor. Kolay değil. Ama köy hayatı da başka bir güzel.
Rahatsız da akşamla iğne falan yapacağım ben de. Gör kızım hadi.
Belli, belli biraz rahatsız o zaten.
Hasta hasta bu.
Yavaş yavaş.
Ha, hasta bu hasta.
Baytar geldi mi? Geldi mi?
Baytar'a danıştım da inmiyor ya, bilmiyorum.
He.
İnmiyor.
Gel kızım gel. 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 Gel kızım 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 gel. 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 Senin ismin neydi?
Emrah.
Emrah. Gel.
Burada biraz oturayım. Evet.
İnekleri bulduk.
<laughs>
Yol boyu geliyormuşmuş zaten onlar.
Aha geliyorlarmış ya.
Dediğin gibi çok gitmemişler. Biz yürüdüğümüzde geri dönmüyormuşuz, görürdük.
İşte göre
Burası da iyi olmuş gölgelik.
Aha burayı bir hayırsever arkadaş yaptı bunu.
Hem çeşme hem şurayı da mı?
Aha.
İyi olmuş. Buz gibi, bir de ben içeyim bakalım sudan. Dağlardan geliyor. Burada böyle geldim ineklerle oturuyorsun sen.
Aa.
Güzel. Allah razı olsun yaptırandan yapandan.
Kızım. Ben buradayım kızım.
Görüyor musun İsmail amca? Çağırınca geldi. Allah Allah.
Gel kızım. Gel. Gel bakalım gel. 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 Gel kızım. Gel. Gel boncuk. Boncuk gel kızım. Gel. Gel kızım. Boncuk gel kızım. Gel. Gel. Boncuk gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel kızım.
<laughs> Maşallah.
Ben buradayım kızım. Ben buradayım. Boncuk. Ben buradayım kızım.
Ha, ta siz aramaya köye gitti.
Ne?
Ta koyun altlarına gittim de siz aramaya.
Ben buradayım kızım. Ben buradayım. Ben buradayım kızım. Ben buradayım. Ben bir yere gitmiyorum. Hadi yayıl hadi. Hadi yayıl. Ben buradayım kızım. Gel. Ben buradayım gel. Gel gitme gel. Hey. Çek. Çek git. Git öteye.